Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Jandarma personelinin duruşma salonunda Ekrem İmamoğlu'nu alkışladığı iddiasıyla paylaşılan bu video kamuoyunda çok konuşuldu. Ancak gerçekler başka. Paylaşılan görüntü yapay zeka destekli bir manipülasyonun ürünü. Haber kanalları aracılığıyla yayımlanan güvenilir kayıtlarda duruşma esnasında bir jandarma personelinin alkışladığı görülmüyor. Jandarma Genel Komutanlığı da videonun yapay zeka ile üretildiğini ve gerçek dışı olduğunu resmi olarak açıkladı. Videoyu incelediğimizde dikkat çeken bazı teknik bozuklukların olduğunu görüyoruz. Arka plandaki kişilerin yüzleri bulanık, bazı figürler adeta buzlanmış gibi duruyor. Ekrem İmamoğlu'nun eli normalden büyük ve fazla net. Bu da sahnenin dijital olarak modellenmiş olabileceğini düşündürüyor. Jandarma personelinin omzundaki orantı bozuklukları ve elinin gerçek dışı görünümü yapay zeka ile oluşturulan içeriklerde sıkça karşılaşılan hatalardan. Tüm bu detaylar bir araya geldiğinde ortaya çıkan sonuç net. Video sahte, gerçeği yansıtmıyor. Doğruladan ayrılmayın.